Dizi izliyorsan bir dur hele. Takip et dizi alemiyle.
15 yıl önce kanalda yayınlanan ve ekranda fırtınalar estiren Öyle Bir Geçer Zaman Ki dizisinin başrol oyuncuları Erkan Petekkaya ile Ayça Bingöl yıllar sonra Al Beni Baba filminde buluşuyor. Senaryosunu Sinem ve Mustafa Uslu'nun yazdığı filmin yapımcılığını Kem Yapım'ın kurucusu Kemalhan Balçık üstleniyor. Ayça Ayşin Turan'ın Nazlı rolüyle Erkan Petekkaya ile Ayça Bingöl'ün kızına hayat vereceği filmin senaryosunu çok beğenen Petekkaya son yıllarda okuduğum en iyi senaryo dedi. Anlaşma yaparken fotoğrafını da paylaşan Petekkaya, "Al Beni Baba müthiş bir film olacak. Ve nihayet sevgili Ayça Bingöl'le tekrar karşılıklı oynayabileceğim. Hayırlı uğurlu bol başarılı olsun," mesajını yayınladı. Ahmet Topuz'un yönetmen koltuğuna oturacağı filmde aşık olduğu Alman gencin yüzünden terör örgütünün eline düşen Nazlı'nın kurtarılma hikayesi etkileyici bir dille beyaz perdeye taşınacak.